Por ti mi corazón palpita. Siempre he sido tu chiquita. ¿Cuántos te amos van ahorita? Yo ya perdí la cuenta. Quiero decirte.
Merhabalar ve yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugünkü son tatil vlogumuzu İzmir'de başlatıyoruz.
Nereye kaybolmuş? Sude'yi göremiyorum. Sehpanın altına girmiş.
<laughs> Yok yok, sıkıntı yok
Ben çekeyim mi?
Yok yok, çekiyoruz biz.
ya. Benim üstüm niye çıplak?
Niye çıplak?
Evet, öyle diyecekler.
Aynen.
Hayırdır diyecekler.
Burak sağ olsun.
Benim kuzenimin oğlu fizik tedavisicisi mi deniliyor, ne deniyor?
Dok yok
Fizyoterapist.
Fizik terapist.
doktor doktor Burak <laughs> Peker.
Fizik terap.
Fizyoterapist.
Peker'di değil mi siz?
Hı hı.
Yani söylemeyelim. <laughs>
Fizyoterapist. Ee, Vural'ın
Sedat Peker'in akrabalığı yok ama.
Allah'ım yarabbim. <laughs> Vural'la video çekmek mümkün değil.
Yani ben komedi yapıyorum.
Vural'a masaj yaptı, o yüzden Vural'ın üstü çıplak.
Evet.
Öyle. Ne yapacağız bugün?
Ne, ne yapmak istiyorsunuz? Karşıyaka olabilir.
Önce oraya mı gidelim?
Bostanlı olabilir.
Kemeraltı'na gitmek istiyordun değil mi?
Kemeraltı olabilir. Kemeraltı'na da gidebiliriz. Seviyorsunuz siz orayı.
Evet. Bakalım ya. Spontan yaparız bir şeyler. Bir çıkalım da ya da. Ondan sonra bakarız.
Tamam. Şey.
Feel like I was falling through the air. No one but myself to hold my hand. Standing in the shadows of what we have been. Sleeping with your back facing me. I know, I know, I know this isn't us. Baby, pull me closer, let's fall in love. Oh, I can feel my body move to every move you make. And I can feel the tension every time we're close.
Şey. E, Ejderhanın ne biliyor musun? İçi şey beyaz, siyah mı?
Beyaz da var, pembesi de var.
O zaman ikisinden de abi bir deneyelim bir tane bir şey yap.
Beyaz pembe mi yapayım?
Ha evet öyle yapalım.
Cause we're dancing as one. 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 We've been in two places all at once. Wish that what we said would come undone. Feels like our minds have been turned off. Haven't seen each other for so long.
Sağ olasın abi. Afiyet olsun abla. Peçete de alabilirsiniz ablacığım. Buyur abisi. Afiyet olsun abi.
Sen deneyim mi?
Ejder meyvesi deniyor. Deneyecek mi? Kivi gibi tadı aynı deneyeceğim. Aynı kivi.
Hmm.
Al meyveni, al meyveni, al meyveni.
Annesi yiyince deniyor.
O neydi? Karpuz meyvesi.
Bu da neydi? Karpuz meyvesi mi?
Bu ejder, ejder, yok bu karpuz, bu ejder.
Ne? Karpuz. Karpuz meyvesi diyor. Ejder güzelmiş diyor. Bilmiyorum. Ben de bir bakayım.
Hmm. Bunun tadı yok.
Bakayım bir karpuz meyvesine. Çevir.
Çatalla hiç gelmiyor.
Ya bunlar çok değiller bilir şunu. Ama hiç güzel gibi çok.
Hmm, tadı yok.
Zeig mal den Kristall. Kannst du da mal normal?
Evet, biz Kemeraltı'ndayız. Kızlar aslında kahve içtik az önce.
Elbisini.
Şimdi de buranın bir üst katı varmış. Burada antikalar satıyor, satılıyormuş. Oraya çıkıyoruz.
Biz şimdi Kemeraltı'nı bayağı bir gezdik ama e, işin kötü tarafı Kızlar Ağası'nda, evet Kızlar Ağası'ydı galiba ismi. Oraya bomba ihbarı geldi.
Mama, ich möchte auch zeigen für dich. So?
Şimdi evet.
Und Ballon zeigen.
Bir tane de balon aldık. Kızlar Ağası'nda bomba ihbarı vardı. Yani hala var. Oraya hala girilmiyor. O da beni çok huzursuz etti şu an. Gerçi şu an bulunduğumuz yeri biraz uzak. Ama yine de yani huzursuz oldum. Şu an çerezcinin önündeyiz. Vural bir şeyler alacakmış. Ondan sonra midye yemeye gideceğiz. Oradan da artık ne yaparız bilmiyorum da. Yani geceye kadar aslında vakti değerlendirmek istiyoruz. Sabah da uçuş. Uçmasaydık daha güzeldi. Birkaç gün daha kalabilseydik. Neyse artık bir dahakine.
Mama.
Bir şey ekleyeceğim ama limonu çok koy olur mu? Fazla koy.
Yetmezse getiririm.
Turşu suyu var mı? Turşu suyu olsun ya. Kola turşu suyu olsun.
Melon. Mama. Guck, auf der Seite muss man ganz fest drücken.
Defne, Defne bak das sind Muscheln kızım.
Hani bunun içinde ama bulamıyorum şu anda. Çok kalabalık.
Olsun bırak.
Ich bin, ich bin, ich bin. Oh mein Gott. Ich bin. Sag mal tauschen?
Oldu mu?
Ja, okay.
Güzel mi?
Ha şey, neredeyiz şu anda?
Kızlara şey Kemeraltı.
Kemeraltı ama burası şey yeni yapılmış. Burası balıkçılar şeyi diye yazıyordu. Şurada yazıyor dışında balıkçılar şey.
Hayır, helvacı, hayır. Orası başka bir yer, burası başka bir yer.
Yok yok burası. Burayı komple. Bulunduğumuz alanı yani.
Şeyde
Ha.
Balıkçılar şeyi hani e, şey yazmış.
sen öyle deme. Kemeraltı'nda meşhur helvacı Yakup.
<laughs> Meşhur.
İrmik helvası yemeye.
Dur bak şöyle yapayım. Nereye mi geldik?
İrmik helva, irmik helvasına.
Bak Burcu bak buraya geldik. <laughs> Gözüküyor mu? <laughs> Aynen.
Helvacı Yakup Efendi.
Tolga Bey buyurunuz.
O Çok güzel. Kumda kahve.
Allah Allah.
Mama.
Benim hatta buralarda kabukları vardı, limonun kabukları.
Das Sweet auf mein Eis.
Ben yaptım belli olmuyor mu? <laughs> Olmuyor mu?
Mama.
Evet, helvalar da geldi. Kim Antep fıstıklı istedi?
Ben.
Tabii ki de Vural.
<laughs>
Şöyle vereyim, afiyet olsun.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Sevdoş abla. Bak Antep fıstıklı böyle olmuş. Deneyecek mi?
Dur ikisini deneyeceğim.
Tabii deneyeceğiz artık.
Al dene.
Sen şanslısın. Hepimiz deneyeceğiz ondan.
Hiç yok ya, ben de hepsini tek tek denerim.
<laughs> Aynen dene.
İçinde dondurma var değil mi şimdi?
Şey hepsi aynı ya. Hepsini tek tek deneyeceğim.
Hı hı. Ben sevmedim.
Hı. Biraz fazla.
Ben sevmedim.
Göztepeler buraya.
Çok güzel.
Karadut.
Karadut benim için.
Teşekkürler.
Başka bir isteğiniz var mı?
Teşekkür ederim.
Resmen şey, erik hoşafı. Tatsana. Hoşaf değil mi o? Hoşaf deniyordu herhalde. Erik hoşafı mesela. Yani tadı öyle.
Şöyle bir irmik helvası. Ortasında dondurması var ya da altında.
Bundan içebilirim galiba. Anne ver bakayım senin.
Deneyelim. O üstündeki tahinli mi?
Mama, tu den Melone.
Hı hı.
İrmik.
Sizinkiler ne?
Var.
Göztepe'ymiş.
Hmm.
Bu nasıl?
Ha bu şey, bu karadut.
Berika bizim Göztepe'yi beğenmedi.
Gerçekten çok güzel.
Beğenmedim çünkü
Bundan sonra sen mi?
Karadut güzel ya. Karadut söyle.
Karot söyleyeyim mi bir tane?
Öyle anne.
Bir tane de böyle Göztepe söyledik.
İki tane söyle.
İçinde limon ve karadut suyu varmış.
Berika da
ya da bana su söyleyin dedi.
Ya.
Onu da deneyelim.
Su içeceğim buralar tatlım vardı sana
Yok ya hiç.
Karot.
İçilir ya.
Şeker koması şeker.
Bence çok güzel. Sen denedin, denedin mi?
Sıkıntı yok ya.
Bence çok güzel. Deneyecek mi Vural?
Hı? Ver deneyeyim.
Bence limonata söyleseymişim daha iyiymiş.
Öyle mi? Ben sevdim. Ama ben karadut'u sevdiğim için.
Bence şey adam çok pohpohlu anlattı.
Sen karadut seviyor musun?
Biz
Al o zaman iç.
biz çok gözümüzü şey yaptık.
Karadut gör bu karadut.
Al.
Vural da sırf karadut suyu söyledi.
Karadut şerbeti. Karadut seviyor musun?
Hmm.
<laughs> Hangisi daha güzel?
Bu da güzelmiş. Evet, gördüğünüz gibi toparlanıyoruz. Buraya sadece bir valiz çıkarmıştık. Bunlar ım, hazırladığımız çantalar. Bana soracak olursanız gitmesek de olurdu. Ama gidelim artık. İnsanın kendi evi gibisi yok gerçekten.
Ha tamam, da alacağız.
Onlar benim. Bir tanesini okuyacağım uçakta.
Hangisini? İşte hangisini okuyacaksın?
Şunu, şunu okuyayım. Uçakta okuyabilirsem tabii. Onu alayım yanıma. Niye boşaltıyorsun ki onu?
İyice hafiflesin seninkisi işte.
Ha, bende bu da var.
İşte o yüzden hafiflesin.
Evet, saat epey geç oldu. Ee, az önce gördüğünüz işte çantalarımızı falan toparladık. Sonra oturduk burada, işte biraz daha muhabbet ediyoruz. Bir şeyler içiyoruz. Vural kızları şimdi yatırmaya çalışacak. En azından bir dört saat uyumuş olurlar. Saat dediğim gibi bayağı geç. Uçağımız sabah, sabah saat sekizde. Ee, yani en geç altıda falan havaalanında olmamız gerekiyor. Hatta beş buçukta havaalanında olsak daha garantili, daha iyi olacak bizim için. Öyle yani son saatlerimizin tadını çıkarıyorum en azından ben. Onlar dediğim gibi yatacaklar. Ondan sonra yarın Almanya'dayız yine. Öyle yani. Ben bu vlogu o yüzden burada kapatacağım.
Defne.
Ee, sabaha karşı yeni bir vlog başlatacağım.
Schieben.
Yani Almanya'ya geri dönüş vlogu başlatacağım.
Schieben.
Umarım beğenmişsinizdir.
Nicht ziehen, schieben.
Bir dahaki tatil vlogunda görüşürüz inşallah. Yine böyle taze taze. Ee, onun haricinde Almanya vloglarına devam yarından itibaren. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Nay, nay, yeah, yeah. Yeah, yeah. Rap, rap, yo no sé si es que.